Çikolata için oluyor galiba. Bugün bunu açıyoruz diyeceğim ama bunu açmıyoruz. Bunun karamellisini açıyoruz. Karamel. İşte bunu açıyoruz. Karamelli içinde bu, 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 bu var ve reklam değildir. Şimdi alalım. Bunu da bir sonraki açalım. Ay. Çok zormuş bunu açmak annemiz.
Dur bakayım. Olmazsa mutfak makasını getir.
2025 1 Ocak.
Sen dur o zaman ben mutfaktan makas getireyim.
Tamam. Bu arada bakın öyle çıktı. Hatta bir dakika durun. Şunu da alalım. Biraz daha büyük ortalığı. Aldım. Birisi annesine takalım. Şunu. Kırmızı. Gel anne.
Kesiyorum.
Gel sen de takalım.
Allah kafama. Arkadaşlar güzelliğime güzellik ekledi. Hadi kestim.
Hadi bakalım. Şöyle. Noel Baba çıktı içinden hem de turuncu bir Noel Baba.
Ay. Ve karamelli.
Evet karamelli bir Noel Babamız.
Başka ne çıkıyor bakalım torbadan?
İşte bir duplo çikolata ablacığım. Tamam. Ay.
Bak. Ver baksın.
Makırma. Duplo çikolata reklam değildir.
Hı. Hayır öyle yapma öyle yapma.
Ve Kinder'in ben mini çikolatası.
Hı. Bak mini Al bakalım. Senin için.
Em, böyle bir çikolata ben bunu bilmiyorum gerçekten bunu hiç denemedim.
Bu babanın en sevdiği.
Bu babamın en sevdiği çikolata
Hanuta.
Mini Tanuta.
gofret ve iki tane çıktı.
Mini çıkıyor.
Ve üç tane çıktı.
Oo.
Ve şu şekilde bir tane daha çıktı.
Bu da benim en sevdiğim.
Bu da benim en sevdiğim birazcık.
Bueno top topları.
Böyle. Bir tane daha çıkıyor.
Tam kahve yanı. Al Kerim. Al.
Al bunu da. İşte burada Noel Baba çikolatamız.
Çok heyecanlı. Açıyoruz.
Hadi bakalım açalım.
Düz yolda düşecek.
Çok özenle açmak istiyorum.
Dur bak şöyle şu şekil.
Çünkü ta burada Almanya'dan geldi.
Şunun bir yerde açılma yeri olabilir.
Anne hatırlıyor musun? Afrika'dan geldi.
Hah bak alttan açılıyor.
Heh, Alttan açılıyormuş arkadaşlar.
Çikolata.
Çukumaması.
Yırtayım mı biraz? Bak.
Birazcık Yırtalım direkt ya.
Dur yavaşça yırtarsak ayırabiliriz. Bakın. Bakın arkadaşlar bozmadan ayırıyoruz. Ve içine de bakın.
Bu şekilde.
Hediyeleriyle Noel Baba. Kerim güzel mi?
Tamam bir dakika. Şimdi bunun içini açacağız.
Kerim heyecanla bir lokma almayı bekliyor.
Biraz İçi bomboş.
Oo harika. Al bakalım Kerim.
Bunun içinden sürpriz yumurta çıkmıyormuş.
Lezzetine bakalım.
Hmm, çok güzel.
Hmm.
Gerçekten karamel tadı var.
Karamel tadı var.
Noel babamızın
Allah.
kolunu yiyelim.
Kameramanı besleyelim. Boşa kalma. Boşa kal. Evet.
Dur. Kafasını
Kafası gidiyor. Noel Baba'nın kellesi gidiyor. Hmm.
Bence çok güzel. Kesinlikle deneyin. Görüşürüz.
El sallayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz Kerim. Hoşça kal.